Yaktın.
Aa, yenge bir karar ver diyorsun.
Vallahi yaktın.
Bak.
Gerçekten yaktın. Bir insan bu kadar mı beceriksiz olur yani?
Bak bir diyor ki kızarmamış ya. Bak.
Gel ya yanmış baksana kabarmadı bile. Şunun haline bak süzüm süzüm süzülüyor
Büşra abla bu ne?
Yenge o
orada Allah aşkına.
Bunu sen mi yaptın Büşra abla?
Gamze onu ilk senin attığın o Gamze.
Vallahi bu kadar beceriksiz olur gerçekten. Bir
Gamze
Büşra abla.
insan bu kadar beceriksiz
onu ilk sen attın bak.
Büşra abla elimi sürmedim.
olur. Yemin ediyorum ki yani eline mi hiçbir şey yakışmaz.
Bak ya.
Anteplerin yüz karasısın abicim.
Aa ya.
Vallahi Antep'ten gelin alacağız dedik. Yani gerçekten bize tatlı diye geçen gün şey yedirdi.
Yenge.
Ama kahvaltısı güzeldi.
Heh, bisküvili pastayı.
Et kahvaltı nasıl?
Ama kahvaltısı güzeldi.
Büşra'nın yaptığı mı?
Evet.
Kesin başkasından yaptırdı bu kızım yapamamıştır.
Yok vallahi aynısı hepsini de ben yaptım onu.
Kesinlikle. Ya Allah aşkına şu pişiye bakar mısınız ya?
Bir gün sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu ne, bu böyle pişi mi olur ya? Bu ne? Bak yaktı bu ne?
Bir gün sana dolma yapacağım yenge.
Bak bak tak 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 kafayı vurdu mu kafayı kıracak yani.
Bak bana diyorsun ki ben çıkarayım diyorum yengem diyor ki çıkarma sonra yanlış diyorsun yenge.
Gerçekten bu kadar beceriksiz. Allah Allah. Ben öyle komplo kurarım.
Bak ya.
Ben komplo kurarım.
Kuruyor valla. Bak tam elti bak.
Kurarım komplo. Vallahi gel sen bir iş yapamıyorsun. Elin hiç beceriksizsin.
Aa. Aa.